Hepinize merhaba arkadaşlar. Yumer Torzen kanalına hoş geldiniz. Ben Yusuf.
Ben Mervan.
Bugün sizlerle Trabzonspor Şampiyonlar Ligi macerasının ikinci videosunda birlikteyiz. Sizlerle birlikteyiz. Evet, üçüncü maçta kalmıştık grup aşamasında.
dört dört ilk üç maçı galibiyet aldık.
Pardon, dördüncü maçta kaldık. İlk üç maç galibiyet.
Ben size o sırada şeyi göstereyim.
Monaco'ya dördüncü maça çıkıyoruz. Evet, grup bu şekilde.
dokuz puan dile kolay.
Ee, teknik bilgileri vermesi için ben sözü Mervan'a bırakıyorum.
Tarihi başarı. Ya gerçekten çok da teknik bilgi vermeye gerek yok. İlk videoyu izleyenler zaten bilecektir. yedi gol atıp iki gol yemiştik. Son maç Monaco bir bir yapsa da iki bir galibiyet alıp Fransa Sant ikinci lig stadından güzel bir sonuçla dönmüştük. Umuyoruz şimdi Avni Aker'de Monaco'yu paramparça edeceğiz.
Yok edeceğiz.
Karışır mı böyle formalar?
Karışır.
Neyse böyle olsun. Kadromuzu tekrardan gösterelim. Belki sıkıntılı olanlar vardır. Gördüğünüz gibi.
Sıkıntılı olanlar varsa
<laughs> Yanlış anlaşılma olmasın yani. İlk videoyu izleme, izleme anlaması, anlamında sıkıntılı olanlar vardır. Böyle bir kadromuz var. Yedeklerimiz de böyle. Ve hazırsak şöyle ilk maçımıza geçelim ve zaten bu maçta da alacağımız bence bir beraberlik bizi direkt son son on altı kapısını açar yani.
<laughs> turu atlatır yani.
Umuyoruz.
Umuyoruz.
Kaldığımız yerden devam ederiz derken maç başladı Olcan. <laughs>
Hayır.
Tekrar Halil şimdi Olcan topu istedi altı. İçeride Burak. Orta korner. Trabzon etkili başlamak istedi. Topun, topun başında Zokora.
Zokora orta.
Orta.
Halil.
Halil! Yandan dışarıda.
Aa.
Çok hızlı başladı Halil.
Abi.
Tamam biraz biraz ciddiyet biraz biraz yani <laughs> kaynadı.
Fokurdadı anasını satayım.
Biraz Yumer Torzen kanalının seviyesini aşağı çekmeyelim. Bu arada hayır! Hayır! Nasıl alacağım şimdi ben bunu böyle? <laughs> Ben öyle <laughs> falan kaynadı falan diyorum.
Fokurdadı.
Olcan, Adrian, Colman. E gerçekten şanssız bir gol. Bir anlık Tolga'nın dikkat dağınıklığı bize pahalıya mal oluyor. Colman bir çalır. Colman ikinci atamıyor. Sagbo. Sagbo hala gidiyor. Zokora iyi kesti topu. Zoko, bu arada Adrian yerde. Yapma, dikkat edelim. Dikkat edelim. Offside olması lazım.
Offside.
Pino için offside bayrağı vardı. Yardımcı hakemin bugün gözleri Şahin gibi. Yine Traore. Pres var yine. <laughs> Alonso orta.
Vur kafayı.
Şey, iyi uzaklaştırdı.
Bravo Marek. Vur bir daha.
Olmuyor Sagbo. Alonso. Dikkat edelim.
Vur ona da.
Mustafa çok iyi. Bu arada top Kontrpiyede kalan Tolga. Bugün top bizi gerçekten sevmiyor.
Bom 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 bom.
Korner. Hadi ilk kere bitirelim. Barek. Bu arada top boşta.
Vur vur ona.
Adrian yapma.
Vur ona.
Tolga nefis. <laughs>
<laughs>
Sagbo.
Yediğimiz kadar bu kadar bağıracağımı düşünmemiştim ama <laughs> yapamadığımızı oyun bize yaptı.
İşte bir korner. Uzaklaştıramadığımız topu Adrian'ın uzaklaştıramadı. Tolga nefis çıkarsa da yok.
<laughs>
<laughs> İnanılmaz yani.
Çok seri yapıyor.
<laughs> Gerçekten. İlk yarı bitmeden iki sıfır.
Yapacak bir şey yok.
Trabzon'da sessizlik hakim. Yani bizim de birazcık toparlamamız lazım. Trabzon taraftarına bugün çok ihtiyacımız var. Olcan taç bizim. İlk yarı bitmeden belki atacağımız bir gol. Biz tekrar maça ortak edebilir. Bir taç daha. Colman. Olcan'la oynadı. Olcan'dan tekrar Colman. İyi orta gol gitti orta. Gelmedi. Zokora indirdi. Sagbo ger- gerçekten ilk maçta oynamamıştı ama bu maç gerçekten çok ekstra oynuyor. Mollo.
Parço yok, yok bu arada bugün.
Mollo. Mollo karşı karşıya. Tolga'nın üstüne aşıttı.
Tolga koşuyor.
üç oldu.
Yıkıldık.
Ve gerçekten gerçekten diyecek kelime bulamıyorum şu anda.
Aziz Allah Celle Celaluhu.
<laughs> Ya ne alakası var?
<laughs> Ezan başladı.
Olcan yerde. Halil gidiyor.
Haydi çocuklar.
Halil'den orta. Burak'a doğru. Burak yap bunu. Burak! Oo!
Colman golü atıyordu ha. Zıplamadan vurdu kafayı.
Harbi. Belki üç bir yapabilsek.
Hayır.
Soyunma odasına çok iyi gidebilirdik. Burak göğsüyle vurmuş. <laughs> Marek Çeh topun başında. Hadi iyi orta.
Burak yine şaşırttı bizi.
Hadi iyi orta. Arka direğe doğru Halil. Açıldı top. Bakalım dördüncü hakem altı üçü gösteriyor. Ya Sagbo inanılmaz süratli durmuyor bu adam. Halil kesti.
Halil.
Halil'den bir de çalım. Burak kaçtı. Bu
Yuh Halil.
Burak'a doğru biraz biraz değil, bayağı bir hızlı bir top. Çeluska gitti ve ilk yarı bitiyor. Olacak iş değil. Gerçekten dağıldık. Bakalım soyunma odasında teknik direktörün taktikleri işe yarayacak mı? Haydi çocuklar. Umuyoruz. Neden dönmesin? Çok zor.
Neden olmasın?
Beşiktaş Benfica'da dönmüştü. Maç İstanbul'daydı ama Benfica karşısında dönmüştü. Bu arada Tolga! Belki de bu maçın kırılma anı.
Tolga.
Beşiktaş maçında Mitroğlu karşı karşıya direğin yanından kaçırmıştı.
Fitili ateşledi belki de şu an Tolga.
Haydi çocuklar. Adrian vurdu kafayı. Colman. Top istedi arkadaşı. Şimdi Adrian önünde büyük bir aksiyon alanı. Adrian gidiyor. Adrian birebir de etkili bir isim. Adrian gidiyor. Adrian'dan Halil'e offside. Offside. Hakem yuhalanıyor şu anda Avni Aker'de. Halil. Alanzinho kesti. Mustafa. Halil. Burak kaçtı. Burak offside yok. Burak bunu yaparsa döneriz. Burak bunu yaparsa döneriz.
Yapma Burak.
Burak. Burak bunu yap lütfen Burak.
Ya bunları yapacağım Burak.
Kral attı. Kral atamıyor. Şu anda Şampiyonlar Ligi gol kralı kral.
Derken
Ya bunu artık yapman lazımdı. O da iğneyle çıktı maça.
Kayta. Hala süre var çocuklar. Hala süre var. Alanzinho kesemedi. Alonso.
<clears throat>
Alonso. Alonso. Ota. Sagbo.
Ben dokunduysam Arap olayım. Şu tuşların bir tanesine bile basmadım.
dört oldu.
Sadece koşuyordum.
Gerçekten. Marek Çek.
Göğsüyle atıyor bir de ya.
Orada bir anlaşmazlık işte. Defansınızda Türkçe bilen oyuncular lazım ya da kalecinizin Çekçe bilmesi lazım. Olacak iş değil. Park, Park Chu-young oyunda. Gerçekten hakim olduğumuz bir maçta. Yani hakim olduğumuz demek yanlış olur da. İkinci yarıya iyi başladığımız bir maçta. Pozisyonlar bulduğumuz bir maçta belki de ümitlenmişken yani dört sıfır şu an neredeyse bütün avar- avarajımızı da alıp götürüyor yani.
Yakışmadı. Yakışmadı. Yakışmadı.
Çeluska, Zokora, en azından avarajı düzeltelim. Park Chu-young.
Yani böyle bir mağlubiyet yaşayacaksak da gruplarda yaşayalım.
Park Chu-young, Marek Çek. Evet, ileride yaşamayalım yeter. Şu an zaten üç galibiyetimiz var. Hiç sıkıntı yok. Bu arada Çeluska kesti. Ama bugün gerçekten takımda bir konsantre eksikliği var.
Tolga.
Tolga. Allah'tan Tolga var, yoksa şu an maç beş altı olabilirdi.
Tabii bir kurşun döktürmek lazım.
Evet, bir de değişiklik yapalım.
Nazar var, nazar, nazar.
Gerçekten şu maç bitsin diye artık dua ediyoruz. Artık hadi bir geç daha.
Ben de miymiş?
Ne oldu oğlum? dört yedik ha.
Ne? Ben mi yedim oğlum? <laughs> Al. <laughs>
<laughs> Daha gerçekten
Ya bu maçı çok da koymaya da gerek yok aslında.
oyun gerçekten akıyor şu anda.
Oynar bırakıyor.
<laughs> Alanzinho. Bari biraz tribünlere oynayalım. Simic ve Avni Aker'de inanılmaz bir sonuç.
Maalesef. Yıkıldık yıkıldık.
dokuz puanlı iki takım birinciliği paylaşırken birden Monaco'da bu yarışa dahil oldu. Ve şu an evimizde C S K ile oynayacağız sanırım. Deplasmandaymış. Ya bu maçın kaçarı yok. Ama dediğim gibi bu adamların lisansı yoktu. O yüzden ben sallamasyon isimlerle yine ayarlayacağım. Gerçekten modumuz düştü ama hiç sıkıntı yok. üç galibiyetli bu takım hala bu grubun lideri. B grubunun lideri hala Trabzonspor. Başarılar Karadeniz Fırtınası. Rusya'da herkese gücünüzü gösterin.
Hepinize mutlu akşamlar sevgili seyirciler. Ben de bir gaza geleyim.
Alanzinho, Mustafa, Halil kaçıyor.
Haydi. Mustafa. At pası.
<laughs> Attı Halil.
Halil. Haydi Adrian var içeride.
Offside yok. Halil gidiyor. Halil ceza sahasına girdi.
Halil.
Halil gidiyor. Halil gitti. Yerden Adrian. Ya, Ad bu arada iyi kestiler Alanzinho.
Kaleci çok kritik. Haydi çocuklar.
Burak alır mı? Burak bastı topu bir çalım. Burak açtı oyunu. Zokora.
Zokora.
Zokora. Aslında iyi sezmişti. Sibirasiyanka.
Bu arada
Allah'tan
Allah'tan kazmalar yani. Haydi oğlum.
yaptı bile.
Colman. Colman.
Oo, çok isabetli ama biraz zayıf bir şut oldu.
Biraz daha sert vurabilse. Evet. Ama gerçekten çok klas.
Çok klas.
Turbansinyov'a doğru. Keselim. Colman kesti. Halil.
Bravo. Halil.
Halil.
Halil Burak kaç.
Burak kaçtı.
Attım pası. Ama o nasıl bir pas derken Halil kazandı.
Çok hantal bir pas. Halil tekrar kazandı. Colman.
Burak.
Burak. Faul.
Oo.
Alanzinho.
Alanzinho'nun sevdiği yerler. Köşeye bıraktı orta.
Alanzinho.
Çok klas kesti.
Foul.
Top dışa falso almış biraz.
Yalamış direği.
Azıcık içeriye verebilseydi curve'ü.
Olacak iş değil. Alanzinho nefis kesti. Haydi çocuklar, gol geliyor. Haydi geliyor bu gol.
Gerçekten deplasman oyuncusu çok hakim.
Olcan. Olcan hatalı paslar yapmayalım. Bu sefer faul C S K için. Önünde Inter maçı nasıl ciddiydik? Şimdi Halil.
Nefis klas.
<laughs> Halil. Adrian arkasına geldi. Halil geldi.
Faul.
Halil, Halil tekrar kazandı. Adrian iyi keser. Orta.
Orada Burak.
Burak. Oh.
Oo! Fransa maçı vuruşu yaptı ya.
<laughs> Burak.
Bomboş. Omzuyla vurdu ya kazma.
Yapma.
Aa, ne güzel açtı ortayı. Bak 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 bak.
Harbi çok iyi tık kesti ha.
Bak.
Burak taça vurmuş neredeyse.
Nereye vuruyor ya?
Bıraksa olacağım bomboş. Dakikalar yirmi yedi. Tek kale oynuyoruz adeta. Halil indirdi Alanzinho. Alanzinho gidiyor. Alanzinho uzak mesafe kale şut denemesi. Defans kesti. Ama Colman. Colman'dan Burak. Burak sever bunları. Burak yap bunu. Burak.
Öyle bir vuruş yok.
Burak. Zokora. Burak koşturdu. Burak yap bunu. Sekti. Adrian. Uzak mesafe. İyi vurur. Adrian defansa sekti.
Vur ona.
Halil yap bunu.
Hayır.
Halil çizgiden çıkardılar.
Aa!
Halil al bunu. Halil bir vuruş gol.
Hayır gol.
Halil sonunda geldi, şanssızlığı kırdık.
Yes be.
Halil Altıntop.
Gol.
Ya inanılmaz. Artık golü de attığımıza göre Inter maçına konsantre olmaya başlayabiliriz.
İnanılmaz.
Inter'i yenersek bir sıkıntı yok.
İnanılmaz.
Bu maç artık çerez niyetine döndü. Tek kale oynuyoruz. Biz bunlara biraz daha sallayabiliyorsak sallayalım derken Colman giremedi araya. Yine pres var takımımızdan. on bir kişiyle bozu Adrian aldı. Adrian Çeluska'yı bekten bildirdi. İçeri geldi. Boş alan yarattı Adrian'a orta yerden Çeluska yap bunu.
Çeluska.
Çeluska!
Sağ bekten geldi.
Kariyerindeki Şampiyonlar Ligi'ndeki ilk golü. Helal olsun, iki oldu. Açıldık biraz, modumuz yükseldi.
Açıldık.
Turmaznov gidemedi. Halil girdi ama araya. Burak görünmüyor. Burak bastı topa. Burak bir kesme.
Bak.
Oo, o da bugün çok arıyor.
Oo.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Dur. Gözlerini de açacaksın orada.
Geliyordu az daha.
Adrian indirdi. Halil alır mı? Halil.
Peki.
Olcan indirdi Burak. Burak nefis döndü. Burak gidiyor.
Yap bunu da.
Burak. Oo! Burak. Aldı Paulo Henrique. Aşağıda Adrian Miarjewski değil, Serkan koşuyor. Şimdi Serkan önüne nefis klas bir top. Serkan bir çalım. Ota. Burak'a doğru. Burak bomboş yap bunu. Burak sonunda kral attı.
Burak. Kral.
Kral attı. Helal olsun kral.
Yerden sektirerek bir şekilde atmaya başardı sonunda.
Harbi sonunda atlayan kral. Yine sevincini yaptı.
Yine gol sevincini. Hunharca seviniyor.
Evet, Olcan da geldi. Deplasman tribününde kışkırtmak için yapılmış bir gol sevinci. Çok iyi çocuklar. Gerçi biz deplasmandayız. <laughs>
Evet, evet.
Fiorkatçuk.
Bütün tribünleri kışkırttı yani.
Evet.
Onu demek istedi.
Moskova'da Türklerin ayak sesleri. Serkan'dan Colman'a bir gol daha istiyor Trabzonlu oyuncular. Colman. Colman nefis. Ve bitti.
Ve bitti.
Ve gruptan çıkıyoruz.
Çıktık.
Inter'e Monaco'yu yenmesiyle gruptan çıkıyoruz.
Bitti.
Bitti çocuklar.
Son maça kalmadı.
Allah.
Parmağını atması lazım.
Evet. <laughs> Evet ve şu an birincilik ya da ikincilik maçı, bir beraberlik bizi birinci olarak çıkarır. Galibiyet tadından yenmez ama yenilmeyelim. Avni Aker'de. Haydi çocuklar. Dünya devi. Dünya devi son şampiyonu Inter'e karşı oynuyoruz.
Haydi.
Tekrardan Sapara'ya alıyorum. Çok özür dileyerekten, gerçekten çok özür dilerim. Vaktinizi çaldığım için Sapara aldım ve maça başladık.
Bir umut bulutumuz yok muydu be?
Gitti ki Toulouse'da.
He.
Toulouse'da o da selam yollayalım. Böylelikle Umut Bulut'u da almış olduk, izliyorsa selamlar.
Aleykümselam.
Ve haydi çocuklar, zorlu bir doksan dakikaya başlıyoruz. Çok konsantre olmamız lazım.
Haydi.
Burak'ın dokunuşuyla doksan dakika başladı. Halil'den Olcan'a. Olcan bastı topu Marekçe. Marekçek'ten Zokora. Biraz oyunu açıyoruz. Adrian. Top kaybı gel çok erken geldi. David Suazo, David Suazo, Eto, Thiago Motta, Eto. Eto geçirmedi Mancini.
Çok kolay yedik. Ama gerçekten akıyordu.
Gerçekten.
Böyle başlıyoruz.
David, David, David Suazo ve Eto ikilisini durdurmak gerçekten çok zor. Olcan. Geçen ilk dakikada biz atmıştık. Bu sefer onlar attı.
Momentum hemen onlara doğru geçti.
Evet.
Bu sıkıntı oldu biraz.
Ama süre var çocuklar. İlk maçta nasıl üç attıysak bu maçta atabiliriz. Gücümüzü gösterdik onlara.
Birlikte beş atacağız.
Thiago Motta.
beş!
Dikkat edelim. Motta. Ota. Bir kafa Tolga için çok kolay bir top. Çeluska indirdi. Alanzinho. Alanzinho çok klas.
Oy. Ali.
Halil'i görür mü şimdi? Halil offside yok. Halil ceza sahasında karşı karşıya. Halil çok gitti. Halil. Julio Cesar var bir de kalede.
Gerçekten bu pozisyonları bir daha aramayalım. Olcan var yukarıda aldı. Olcan'dan Burak'a nefis bir top. Burak offside yok. Halil yavaştan içeri sokuldu. Halil ön direğe hareketlendi bile. Halil orta. Julio Cesar adeta. Jeneriklik uçtu. Foto muhabirlere pozunu verdi. Ivan Cordoba. Marek Çek'in presi korner. Aman çocuklar. Aman Allah'ım. Avni Aker çok gergin.
Aynen, Kerem Hasan çok gergin şu an.
<laughs> Şu topu uzaklaştıralım.
Bravo.
Hadi bir kontra atak topu alır mıyız? Motta solunu alması, Adrian kesti bile. Adrian üç üçlük Burak. Halil kaçtı. Halil çok çapraz bir top ama Halil çok süratli. Burak'la oynadı. Halil tekrar iste ortada Colman var şimdi ona. Colman'dan Halil'e nefis paslaşmalar. Halil'den orta. Alanzinho ve Adrian var gelmedi. Zokora kontrol eder mi? Etti, geriye döndü. Top bizde kalsın çocuklar. Çeluska. Mustafa. Olcan. Colman kaçtı. Olcan klas bir çalım. Olcan gidiyor. Orta açacak. Olcan orta. Colman. Aman tanrım Colman. Aman tanrım.
Colman.
İlk yarı bitmeden bir gol çok güzel olurdu. Hakem Anthony Oliver ilk yarı bu kadar dedi. İkinci kırk beş dakika. Haydi çocuklar. Haydi çocuklar. Eto'o'nun dokunuşuyla başladı. Mancini. Sneijder. Eto. Ivan Cordoba.
Orada.
Adrian. Adrian bastı. Adrian bir çalım daha. Adrian bravo. Adrian orta. Halil yap bunu. Burak yap bunu. O korner mi? Hayır, out. Burak çok iyi yükseldi, vurdu. Haydi yavaştan geliyor gol. Bu ataklar Avni Aker'deki biraz gerginliğin de azalmasına vesile oldu.
Aynen öyle.
<laughs> Burak. İleride tek başına sever olanı da Burak çok uzak mesafe Julio Cesar. Aman Allah'ım.
Güzel güzel.
Çok iyi düşündü.
Gol geliyor mu?
Zokora, orta, Burak yap bunu, olmadı. Zokora alır mı? Halil kesemedi. Alanzinho kesti ama Halil araya kaçıyor. Keşke Halil'i görse. Adrian, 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 Burak var. Burak'tan tekrar Adrian, offside yok.
Hadi ya.
Adrian karşı karşı. Adrian sekti.
Burak.
Burak yap bunu. O Burak gol.
Gol. Gol be.
Burak gol ama Julio Cesar'a yazdılar.
Olsun, bir bir.
Olsun. Burak. Adrian. Önce sinirlensek de nefis bir duvar pası. Adrian vurdu Julio Cesar. Burak'ını de çıkarıyordu. Koltuk altından geçmiş. Şans anı bizden yana. Hadi bir değişiklik yapalım. Hadi bir değişiklik yapalım. Biraz dinamizme ihtiyaç. Sneijder iki kişi basıyor. Alanzinho keselim onu, yapma. Ivan Cordoba. Yanında Çeluska var. Çeluska çok güzel. Alanzinho iyi müdahale gelir mi? Hayır, çok boş. Çok boş.
Hemen yemeseydik iyiydi be.
Yine Mancini. Yani resmen yürüyerek geçti. Cordoba çıktı zannetti oyunda kaptan. David Suazo, Motta. Ya beraberlik gidiyor çocuklar.
Oo.
Eto affetmez. Eto, Tolga. Moretti inanılmaz müdahale, helal olsun.
Maalesef.
Tolga. Aman Allah'ım neler oluyor orada, goller. Aman Allah'ım, işte tekrar izliyoruz. Eto. Tolga nefis çıkardı. Moretti hayati bir kayış yaptı.
Oyun Türkiye'de kaldı derken çok iyi refleks oldu ya.
Maicon'dan da bir vuruş Tolga. Çıkmadı halde. O da Thiago Motta son bir vuruş. Bu arada o dedi hakem. Doğru karar, doğru karar.
Hakem çok doğru karar.
Mustafa. Hadi çocuklar. Colman. Serkan. Burak kaçıyor. Serkan. Colman. Colman aç Serkan'a attı. Burak top istedi. Şimdi Burak'ın önüne güzel bir top.
Adrian.
Burak Adrian'a. Adrian yap bunu. Adrian direkt. Oo! Adrian. Önce Julio Cesar sonra direkt. Hadi bir dinamizm daha. Hadi son bir şans. Zokora'dan orta. Alanzinho en açılmayacak kişi, bir kafa Alanzinho. Bir korner daha. Marekçe. Bir orta. Paulo Henrique. Seker mi Julio Cesar?
Bir korner daha.
Aman Allah'ım neler oluyor, bir korner daha. Zokora. Bir orta daha. Paulo Henrique sekti Serkan.
Yapıştır bu oğlum.
İyi vurur. Serkan. <laughs> Ve maç ne yazık ki bitiyor.
İyi denemeydi ya.
Evet. Gruptan ikinci olarak çıkıyoruz Inter'in ardından.
Ama olsun, yine de mücadelesi yeter takımın.
Gerçekten helal olsun çocuklar.
on iki puanla. Düşünsenize on iki puan. dört galibiyet iki mağlubiyet, çok iyi.
İnanılmaz. Haydi çocuklar. İnşallah güzel bir kura çekeriz. Buna çok ihtiyacımız var. Ve Şampiyonlar Ligi sönemiz.
Evet.
Evet Yusuf, kim gelir sence?
İçime United doğdu. İnşallah gelmez.
İnşallah gelmez. İnşallah kolay bir takım gelir. Villarreal, Marsilya United. Bu arada birinci çıksaydık Barcelona ile eşleşecektik.
United yani.
İyi ki çıkmamışız.
Evet, iyi olmuş.
Basel Real Madrid. Şöyle bakınca yani güç takımlar eşleşmiş gibi.
Ya umarım iyi olmuştur. Evet gerçekten. Ya bu arada Arsenal
Zagreb. Hayır.
ya birinci ve ikinci çıkmanın pek bir farkı yok grupta.
Evet evet. A C Milan geldi. Olacak iş değil. Evet, bir sonraki bölümümüzde A C Milan'a karşı kapışacağız. Şu ve bu Bursaspor'la A C Milan'a iki maçta dokuz gol atmıştık toplamda.
Son on altı turunda bakalım ne yapacağız? <laughs> Gerçekten.
<laughs> Ama şöyle bir şey var tabi. Nedense oyun Pirlo Mirlo oynatmamıştı. Eğer burada oynatırsa büyük sıkıntılar baş gösterebilir.
Gerçekten çok iyi bir kadro. Efsane kadrolardan biri.
Gerçekten. Kendinize iyi bakın. Yorumlarınızı ve like atmayı unutmayın.
Yümer Torzen'le kalın.